Merhaba çocuklar, nasılsınız? Yine ben geldim. Öğretmenim bugün bize ne anlatacaksın diye soracak olursanız bugün size biraz örüntüden bahsetmek istiyorum. Tabi daha önce hiç duymamışsınız. Örüntü de ne öğretmenim diye sorabilirsiniz. Çocuklar, örüntü demek bir bütünün parçalarının sürekli birbirini izlemesi demek. Hmm, anlamadım öğretmenim. Nasıl yani birbirini izlemesi? Yani mesela bir gün oluşturan neler var? Gece ve gündüz var. Gecenin gündüzü izlemesi, gündüzün de geceyi izlemesi. Gece, gündüz, gece, gündüz, gece, gündüz değil mi? Hiç mesela gündüz bittiğinde artık gece olmayacak diyor muyuz? Hayır. Peki gece bittiğinde artık gündüz olmayacak, tamam her şey bitti diyor muyuz? Hayır. Sürekli birbirini takip ediyor değil mi? Gece, gündüz, gece, gündüz, gece, gündüz. İşte örüntü budur çocuklar. Mesela sosyal hayatımızda başka ne gibi örüntüler var? Bir düşünelim. Sürekli birbirini izleyen, hiç kopmayan ne var başka? Size zaman veriyorum düşünmek için. Ben bir ipucu vereyim. Mesela trafik ışıkları sizce bir örüntü olabilir mi? Çünkü ne oluyor? Kırmızı, sarı, yeşil. Kırmızı, sarı, yeşil. Sürekli devam ediyor değil mi bu olay? Mesela trafikte ışıklarda durduğunuzda dikkat edin. Hep aynısı yanar. Kırmızı, kırmızı bittikten sonra sarı, sarı bittikten sonra yeşil yanar. Peki yeşilden sonra nereye döner? Kırmızıya döner. Tekrardan kırmızı, sarı, yeşil. Bu olay hep böyle devam eder. Mesela ben bir kolye yaptım. Parçaları hep aynı, örüntü olacak şekilde dizdim. Burada kolyem. Sizden bir konuda yardım isteyeceğim. Bir tane parçası eksik çünkü. Bakalım onu hep beraber bulabilecek miyiz? Başlayalım bakalım. Kolyemde hangi şekiller var? Kare, üçgen ve daire var. Başka şekil var mı karemde? Hepsi aynı değil mi? Kare, üçgen ve daireden oluşuyor. Başlayalım o zaman. Bakalım benim kolyemde hangi parça eksik? Kare, üçgen, daire. Kare, üçgen, daire. Kare, üçgen. Ne gelmesi gerekiyor? Daire. Değil mi? Nereden anladık? Hep üçgenden sonra ne gelmiş çocuklar? Üçgenden sonra hep daire şekli gelmiş. Bakın. Burada da üçgenden sonra daire şeklinin gelmesi gerekiyor. İşte şimdi kolyem tamamlandı. Teşekkür ederim. Ama size bir tane de soru sormak istiyorum. Diyelim ki ben boncuklardan yeni bir kolye yaptım. Renkli boncuklardan. Ve boncuklar sarı, kırmızı, mavi olacak şekilde. Şimdi boncuklarımı diziyorum. Size bir tane soru soracağım. Bakalım o kaybolan boncuğun yerine hangi renk boncuk gelmesi gerekiyor? Onu siz bileceksiniz. Anlaştık mı? Başlıyoruz. Sarı, kırmızı, mavi. Sarı, kırmızı, mavi. Sarı, kırmızı, Hangi boncuk gelmesi gerekiyor? Mavi. Bir daha devam edelim. Sarı, kırmızı, mavi. Sarı, kırmızı, mavi. Sarı. Ne gelmesi gerekiyor? Hangi boncuk gelmesi gerekiyor sarıdan sonra? Sarıdan sonra kırmızı. Bu örüntü hep devam ediyor. Anlaştık mı? Şimdi kendinize iyi bakın çocuklar. Siz de evde dairesel bir şekilde örüntü çalışması yapabilirsiniz. Çünkü sürekli devam etmesi gerekiyor. Anlaştık mı? Mesela örüntü şu şekilde olmaz. Kare, üçgen, daire böyle devam ettirmeyin. Daire içinde devam ettirin. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz çocuklar.